Evacığım, balığına yem verdin mi anneciğim?
Vermedim, sen verir misin?
Hmm, oyun oynuyorsun. Tamam, ben vereyim bugünlük. Ketçap da gelmiş bize. Ketçap, balığa yem verelim mi birlikte? Gel bakalım balığa yem verelim. Hii! Aa, balık ölmüş. Hii, ne yapacağım? Ay, yem verecektim balığa ben. Arkadaşlar, Eva'nın balığı ölmüş. Nasıl söyleyeceğim şimdi ona? Biz her gün bunun içinden bir tane yem alıyorduk. Sonra akvaryumun içine elimizde ufalıyorduk böyle böyle. Ama şimdi balık ölmüş. Hey, Eva'ya nasıl söyleyeceğim? Evacığım. Eva, bir şey söyleyeceğim. Çok üzgünüm ama sana bir şey söyleyeceğim. Geliyorum. Eva, ne olmuş biliyor musun?
Ne oldu?
Eva. Ya Eva, balığın ölmüş. Of ya, ne yapacağız ya? Ne oldu Eva?
<laughs>
Ne oldu kızım? Hii, ay Eva çok üzüldü galiba. Evacığım. Evacığım, tamam güzelim, tamam güzelim. Saçlarına bakın ne kadar tatlı olmuş. Evacığım tamam anneciğim, hadi gel. Gel seninle bir şey yapacağız şimdi. Balığını gömeceğiz. Gömelim mi balığını?
Benim gülme, gülme saatim geldi.
Gömelim mi balığını? Hadi gel balığını gömelim. Ama bir şey söyleyeceğim. Mikrop kapmamak için bir şey almamız gerekiyor elimize.
Anne bekle burada evde.
Mikrop kapabiliriz. Bu ölmüş bunun içinde. Ay balığa bakın arkadaşlar nasıl yatıyor. Bunu alıp şimdi arka bahçede gömeceğiz değil mi? Bu ne?
Evde.
Çok mantıklı. Al eline eldiven.
Ben bunu alacağım.
Tamam, al eline bir eldiven. Çok mantıklı bir şey. Balık.
Hem de elim mikrop kap.
Efendim canım?
Elim hem de mikrop kapmaz.
Evet doğru. Takabiliyor musun eldivenini? Arka bahçede gömeceğiz bunu şimdi. Of ya, balığa yem vermeye geldik yani gerçekten ölmüş ya.
Bak taktım.
Bayağıdır da bizdeydi arkadaşlar bu balık.
Bak taktım.
Taktın mı? Ay. Balıkçık. Hadi gel. Hadi gel. Gömelim. Bugs Bunny'li Eva. Üzüldün mü?
Evet.
Hiç üzülmüşe benzemiyorsun. Gülüyorsun. Ama arkadaşlar çok mutsuzuz şu anda.
<laughs>
Aa, şunu gösterelim mi arkadaşlara?
Evet.
Arkadaşlar bunun ne olduğunu biliyor musunuz? Bakın şimdi.
Bunu galiba önümüzde açılabilir.
Bak tak boynuna.
Arkadaşlar.
Bakın bizim Fethiye çok sıcak ya arkadaşlar. Boynuma böyle fan aldım. Takıyorsun buradan böyle seni serinletiyor.
Arkadaşlar bir gözü açık, bir gözü.
Gel bunu çıkaralım. Bir göz açık bir göz kapalı mı? İnceleriz şimdi. Şunu bir kapatalım.
Gel bakalım.
Bir gözü.
Evet, al bakalım eline. Hadi Eva eline alıyor şimdi.
Anne.
Efendim canım.
Sen şey değil mi? Senin elinden alsın.
Suyun içinden alacaksın.
Hayır.
Alırsın alırsın.
Senin elinden.
Anneciğim alabilirsin ya.
Elinden ne?
Nasıl benim elimden?
Ne?
Bana da o zaman eldiven getir.
Tamam mı?
Ben mi alacağım yani balığı? Eva.
Senin elinden alınca ben de senin elinden aldım.
Allah Allah. Eva balığı eline alamadı arkadaşlar. Korktu mu ne yaptı? Kızım ne fark eder?
Senin elinden al.
Ha suyun içinden alacaksın ha benim elimden alacaksın. Ay arkadaşlar bakar mısınız nasıl da ölmüş ya hayvan.
Getirdim.
Bana da getirdin mi? Takayım hemen o zaman şu eldiveni. Ha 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 ha.
Anne sen al eline, ben senin elinden al.
Tamam, şimdi arkadaşlar balığı alma operasyonu yapıyoruz. Hazır mısın? Ay alabilir miyim acaba? Ay alabilir miyim? Alabilir miyim? Al Tabii ki de alabilirim ya. Ben ne ahtapotlar tuttum elimde. Ne ahtapotlar tuttum.
Ver.
Eldivensiz de alırdım da bunu şimdi.
Mikrop kapmayalım diye.
Bir bakayım, bir inceleyeyim, otopsi yapayım.
Buradan bak.
Ne oldu sana?
Ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Baksana şuradaki kanadına.
Evet.
Yerlere su dökülüyor. Arkadaşlar Eva'nın balığı ölmüş balığı. Hii, canım ya. Ay Eva'cığım. Şimdi Eva mutsuz olacak galiba biraz.
Kuru bu mu kuru?
Evet, kuyruğu gördün mü?
Evet.
Kızım senin baban zıpkıncı, senin balıktan böyle korkmaman lazım.
Anne babama gösteriyor.
Buluk buluk. Biz de zıpkın yaptık, balık mı tuttuk diyelim. Balığın pulları dökülüyor ya. Ölmüş ya. Baksana. Hadi götürüyoruz bunu gömmeye. Alıyor musun eline?
Anlıyorum.
Al canım, bir şey yok ki. Böyle duruyor işte elinde. Aha aldı Eva. Bunu, bu balık normal turuncuydu ya. Ne olmuş bu balığa Eva? Kötü de kokuyor. Ölmüş ya, kötü kokmuş.
Evet çok kötü.
Koklama ya. Gidip şimdi bunu gömelim. Hadi bahçeye gidiyoruz.
Yemi de bitti zaten. Bitmedi.
Bitmedi yemi. Hala bir sürü yemi var. Hadi arka bahçeye, arka bahçeye gidiyoruz.
Arkadaşlar ve bunun kokusunu alırsa kötü kokuyor. Sen al.
Bebe uzak bak, uzat bakayım ne yapacak? Yemek mi isteyecek?
Nedir?
Bir ketçaba göster, ketçaba. Bep. Bizim Bep'imiz birazcık efendi bir kedi. Ketçap kokladı mı?
Evet.
<laughs> Allah Allah.
Babam geliyor ona göre.
Baban gelmiyor kızım, yengem geliyor. Gel.
Yengeme göster.
Hii, bahçenin haline bak Eva. Ne yaptın kızım sen burada? Buranın hali ne? Ne yaptın?
Şimdi o partisi yaptım. Söyleyeyim mi?
Kimle? Arkadaşınla havuz partisi mi yaptın? Derya yengem geliyor. Derya yengeme de göster. Derya yenge bak balığımıza.
Ya minik balık.
Bak ölmüş.
Tüyleri bile dökülüyor. Kokla.
Kötü kokuyor değil mi?
Çok kötü kokuyor yengeciğim.
Hadi gidip gömüyoruz.
Ben de sevmiyorum.
Hadi bakalım gidip gömüyoruz. Giy bakalım sen de terliğini. Şuranın da haline bakar mısınız? Toplar dökülmüş.
Ben havuz partisi yaptım.
Ne yaptın anlayamadım.
Parti.
Havuz partisi mi? Aman Allah'ım, çılgın kız seni. Demek havuz partisi yaptın burada. Bunlar ne böyle? Neyse. Bize bir tane kürek lazımdı.
Unuttum.
Bununla gömelim mi? Hadi gel.
Kimle yaptığımı da Melih'le.
Melih'le Melih'le. Dün Melih'le oynuyordun ya.
Evet arkadaşlar.
Evet hadi bakalım.
Melih'le yaptım.
Şimdi bunu gömecek bir yer bulacağız. Bak bak Beb ne yapıyor orada? Beb ne yapıyorsun? Çişin mi geldi? Marshmallow. Marshmallow kedilerini nereye getirdi acaba? Burada bir yere saklamış olabilir. Buralarda bir yere saklamış olabilir. Neyse gözükmüyor. Aa, bir tane çilek olmuş. Yani yarım yamalak olmuş. Tamam olmuş. Aa, şurada da iki tane çilek var. Çilek olmuş Eva biraz. Neyse balığımızı önce gömelim. Mikrop kapmayalım.
Sonra da yeriz ben.
Yersin tabii ya. Bep'e bak. Bep bizim için de kazar mısın? Eva gel şuraya gömelim. Semizotlarının dibine mi gömeceğiz şimdi bunu?
Biz kazacağız ama.
Bep kazıyor bizim için sağ olsun. <laughs> Kakasını yaptı.
Kakasını yap.
Bir tek burası müsait gibi gözüküyor Eva.
Biz kazacağız artık.
Burası da sert bir toprakmış. Hadi koy bakalım buraya. Eva ile balığımızı gömüyoruz arkadaşlar.
Bekle şuraya alalım.
Koydun mu?
Nasıl koydum?
Ay, balığımız için bir El Fatiha okuyalım.
Kartayım mı?
Fatiha okuyoruz hadi.
Kardım.
Bir amin okuyoruz.
Allah'ım balık hiç kendisinden hiç ölmeyen bir tane daha balık olsun.
<laughs> Amin.
<laughs>
Amin de yap yüzüne.
Amin.
Oh. Şimdi balığımızı gömüyoruz.
Anne bunu bekle, ben de geleceğim. Onu geri aç. Ben bunu çöpe atacağım, geleceğim.
Geri mi açayım? O burada. Bana verebilirsin. Gel sen göm.
<laughs> Arkadaşlar şimdi ben gemiyorum.
Marshmallow da geldi yanımıza. Hadi bakalım Eva gömecekmiş arkadaşlar. Marshmallow geri. Marshmallow yer onu. Kapat çabuk. Marshmallow onu yer. Yam yam bu kedi. Yam yam bu kedi. Yam yam bu kedi. Yam yam.
Yam yam kedi.
Çabuk göm çabuk göm. Ben onu tutuyorum.
Yam yam.
Bu kedi yam yam bir kedi.
Evet.
Marshmallow gömdük gömdük. Yemedin yemedin. <laughs> Gömdük kedimize. Ay balığımızın ne kedisi ya. Balık. Allah rahmet eylesin. Bu kadar bakabildik sana. Bir üç dört aydır bakıyoruz. Ama öldü.
Anne şimdi ne yapacağım?
Burası çok sıcak olduğu için sıcaktan öldü. Gel çileklerimizi alalım. Okul saatimiz. Bak ya marshmallow yerlerde yuvarlanıyor.
Anne biraz oyun.
Biraz oyun oynamalık zamanımız yok. Çünkü okul vaktimiz geldi.
Anne çok ağır.
Aa, çileklerin güzelliğine bak Eva, inanamıyorum sana, çok güzel çilekler olmuş buradan.
Anne biraz da
Olmaz anneciğim, zamanımız yok. Ben hastaneye gideceğim. Bak çileklerine, çok güzel. Anneciğim olmaz, hastaneye gideceğim, randevum var. Baban evde değil kızım. Bu çilekleri yiyecek misin? Bunun daha altı olmamış, bu sonra. Eva okula, Eva amcanın arabasıyla okula gideceğiz kızım. Bugün Eva'nın amcasının arabasıyla gideceğiz okula. Çünkü Tanju yok. Tanju dalışa gitmiş. Motorla da gidebilirdik ama. Aa bebeğim. Eva'ya sürprizler geldi. İki tane sürpriz geldi Eva'ya, bakalım ne yapacak. <laughs> Eva kim geldi ya? Hayır, hayır. Aa, aa, aa.
Evet, ona doğru. Gitti Eva, alamadı.
Eva alamadık ya. Arkadaşlar Eva şu anda bir arabaya bindi. Burada çarpışan arabalara bindi ama hiçbir şeye çarpmadan ralli yapmayı başarıyor. Gördüğünüz gibi böyle dönüyor, dönerken de yatıyor. Eva bak, bu ne renk, bu ne renk, bu ne renk? Turuncu. Bu ne renk, bu ne renk, bu ne renk? Blue yani mavi. Bu ne renk, bu ne renk, bu ne renk?
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Şu anda neredeyiz Eva? Neye biniyoruz şu an?
Deme dolap.
Evet arkadaşlar, şu anda dönme dolaba biniyoruz. Şimdi size gösteriyorum dışarıyı. Bakar mısınız? Luna Park'tayız. Her şey çok eğlenceli gözüküyor burada. Eva diyor ki ben hepsine bineceğim diyor, değil mi Eva? Hepsine binemeyiz ama. Çünkü o kadar zamanımız yok. Ama şimdi dönme dolaptan inme vakti geldi. Bakar mısınız? Sizce hangi renge bindik? Eva, Eva.
Le.
Eva hemen arkadaşlara söyledi. Red. Sanırım duruyoruz. Abi bizi durduruyor. Şimdi inme zaman, diğer oyuncaklara da bakalım mı?
Evet.
Evet, kapı açıldı ve Eva'yla iniyoruz dönme dolaptan. Bakın diğer ne renkler varmış diğer dönme dolaplarda. Ay çok sallanıyor ya. Yeşil varmış, mavi varmış, sarı varmış. Wow, bir sürü renk varmış Eva. Gel bakalım. Şimdi iniyoruz arkadaşlar. Başka oyuncaklara bakacağız. Neler var acaba dışarıda? Ne oyuncaklar var acaba? Burada bir sürü oyuncaklar var. Bakın. Çok tatlı peluşlar var.
Ana babam da yapıyor.
Şimdi onu babalar yapabiliyor. Biz nasıl yapalım anneciğim ya? Burada da başka bir şeyler varmış. Yapabilirler mi acaba Eva arkadaşlar? Acı bıcı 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 konuşamadım.
Ben şimdi denemeyeceğim. Tramboline gideceğim.
Trambolin mi? Hadi gidelim, tramboline gidelim.
Evet. Birazdan da oluyor.
Hadi bakalım, o zaman tramboline gidiyoruz. Eva tramboline girdi. Zıp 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 zıplıyor. Oyt, bir de takla atsana.
Tekrar.
Takla atmayacak mısın? Zıplayacak mısın öyle? Oo, süpersin ya. Eva'ya sürprizler geldi. İki tane sürpriz geldi Eva'ya, bakalım ne yapacak. <laughs> Eva kim geldi ya? Baba ile amca gelmiş ya.
Otur bakayım, yapabiliyor musun?
Bekle.
Bak. <laughs> Eva da.
Ay çok komik oldu.
Ne oldu, acıdı mı?
Gel gel sarılalım bir tane.
Acıdı mı anneciğim?
Çok çok hızlı zıpladığın için oldu olabilir.
Ya bu nasıl bir şey? <laughs> Arizona kertenkelesi avına yaklaşırken dans gösterisinde bulunuyor şu an.
Minik minik zıplayarak yap. Minik zıplayarak.
<laughs> Hop, poponun üstüne.
Minik zıplayarak yapabilirsin.
Hadi.
Gel.
Zıplamayacağım ki, Allah Allah. Sen de niye zıplatıyorsun çocuğu? Zıplamıyor işte. Şaşkın Tanju ya.
Bayağı
Arkadaşlar bu şaşkın Tanju ne yapıyor ya? Zıpla diyor ya.
Nereye kız?
Eva'nın babası. Hop.
Bekle. Baba.
Oo. Ne, ne göstereceksin? Çok merak ettim. Popişik açılıyor galiba. Tight'ını çekiyor Eva sürekli. Hop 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 hop. Hani poponun üstüne oturmadın? Vallahi amcan geldi.
şaşkın, ne yapıyorsun?
Aa, amcan izliyor seni. Ben bilmem. Hareket göster.
Bir, bir, iki, üç.
Aa! <laughs> Eva'nın dans gösterileri. Hadi oturun bakalım. Babayla amca yorulmuş, çok yürümüşler. Buraya gelene kadar yürümüşler seni görmek için ya. Biz arabayla almadık onları ya. Hihi.
Baba her şeye bindim.
Her şeye bindin mi? Hop.
Dövme dolaba bindim.
<laughs> Evet, şimdi başka şeylere binmeye gideceğiz. Bunun bir süresi de olsun da gidelim. Biraz önce benim yapamayız dediğim bir oyun vardı. Şimdi Eva babası gelince tabii ki de Superman, Superman babalar hemen ona getirdi.
Abi bu e, bowling'e benzer bir oyun.
Tamam.
Altı tane top
Abi şimdi bize öğretiyor. Altı tane top atıyormuşsun.
on beş puan yapması gerekiyor. on beşin altı olunca on beşinci yapar. on beş puan olması gerekiyor.
Tamam, şurada puanlar mı? Ne?
Aynen, puanlar var.
Nerede bu?
Deliklerdeki puanları buluyorsun.
Deliklerdeki puanları atıyormuşuz arkadaşlar.
Ha tamam.
Eva babasını kumar batağına soktu <laughs> şu anda. Hadi bakalım. Hangisini yapacağız? Arkadaşlar on beş puan tutturmaya çalışmamız gerekiyormuş. Ee, ona göre de sanırım yukarıdaki oyuncaklardan alacağız. Bilemiyorum. altı topun toplamında on beş puan toplayan hediye kazanır diyor.
Oyuncaklardan alıyorum.
Evet. Bakıyoruz şimdi baban on beş puan tutturabilecek mi matematik zekasıyla?
Tamam.
Göreceğiz şimdi. Evet, Tanju'ya şu anda toplar geliyor arkadaşlar böyle. Bir tane daha geliyor. Hop. Eva baksana topa.
Birazdan böyle gelecek.
Bu sadece buna geliyor toplar ama.
Tamam bakıyorum.
Sadece bunu açtık çünkü.
Evet, şimdi Tanju bakalım kaç puan yaptı. Ama hepsini atman gerekiyor, unutma.
Baba bana mı alacak?
üç. Ay.
Ha, aynı bekle atamıyorsun be.
Baba bana bunlardan oyuncak alman lazım.
Bakalım, oyuncak alman lazım da topu attığın yere top gitmiyor ki.
sekiz yazıyor zaten orada.
Bunları attıktan sonra
sekiz puanın oldu.
Hele sefil yapalım ya.
oyuncak veriyorlar.
on iki oldu. İki tane topum var.
iki iki bir yapman lazım.
Aa, nasıl yapacağız şimdi? üç puana ihtiyacımız var. Bir tane iki, bir tane bir atabiliyor musun?
Tamam şu.
Bir tane iki attım, bir tane de bir. Hadi bakalım. Hayır, hayır.
üç yok. Evet, anladım anladım.
Aa, aa, aa.
Gitti Eva, alamadı.
Evet, alamadık ya. Süper, Spiderman babalar da yapamıyormuş bazen bunları.
Yeter kupa. Aynen.
Hadi başka oyuncağa gidiyoruz.
Yavuzsuz çanta.
Sen benim bık bıkımsın.
Sen.
Hadi gelin o zaman başka oyuna. Tanju'cum ne hissediyorsun?
Kötü.
Alamadı ya. Olsun, babalar her zaman alacak diye bir şey yok. Bir şey söyleyeceğim. Bir tane daha büyük biletin var. Bence de bununla önce oyuncağına bin, başka oyuncağa. Dönme dolap olur.
Bana dolaba bindim.
Binmedin ki. Ha, dönme dolap değil. Neydi? Atlı karınca.
Aa,
Bir deniz.
Nereye bineceğiz?
Geçmedi işte.
babam.
Baban mı seçsin?
Anne.
Senin sevdiğin bir şey olsun.
Senin oyuncağını baban niye seçsin?
Ben izlerim seni.
Gondola bakıyor. Orada çığlık atıyorlardı. Ona büyükler binebiliyor.
Ben de iki dakika tamam mı? Geleceğim
İstemiyorsun zaten. Gel burada bakalım.
Anne sen.
Ben sana seçeyim. Hadi gel seçelim birlikte. Burada atlı karınca varmış. Şu arkada da korku tüneli bir şato varmış. Ona bence binemeyeceğiz de. Biz yine de bir bakalım. Bence binemeyeceğiz anneciğim. Yaşımız tutmayacak.
Ara.
Boyumuz tutmayacak kesin. Buna on yaşından küçüklerin binmesi yasakmış. Şimdi biz kendi yaşımıza uygun binebileceğimiz bir şeyler bulacağız. Şuna bakın ne kadar değişik bir oyuncak. Asansör.
Yoksa mı oğlum?
Çarpışan araba.
Arayacağım.
Çarpışan araba mı?
sekiz yaş.
Kaç? sekiz yaş mı? sekiz yaşmış, ona da binemiyoruz.
Anne.
Şuradaki çarpışan arabalara binebiliriz herhalde. Küçük çarpışan arabalar var. Ona doğru gidelim. Eva şimdi çarpışan arabalara binecek galiba arkadaşlar. Bakın geldik, rengarenk arabalar var burada. Yaşasın. Binelim mi Eva? Sen seç, tamam, birazdan sen seçersin. Arkadaşlar Eva şu anda bir arabaya bindi. Burada çarpışan arabalara bindi ama hiçbir şeye çarpmadan ralli yapmayı başarıyor. Gördüğünüz gibi böyle dönüyor, dönerken de yatıyor. Eva uyan uyan. Araba kullanırken uyunur mu ya? Eva şaşırmış, baksanıza. Gözünü de kapatacak yakında galiba. Bir bakayım gözleri açık mı? Gözleri de açık ama. Bak bak. Yavaşlıyor, sonra şey yapıyor. Gaza basıyor, kendini hızlandırıyor, döndürüyor resmen. Eva galiba bunu beşik yaptı. Kendi kendine uyuyacak böyle. Anneciğim, uyansana.
Süresi mi bitti acaba? Yok, Eva gaza basmamış. Eva git şu arabalara çarp ya. Çarpsana arabalara. İçeri girsem bana çarpar mı acaba diye de korkuyorum arkadaşlar. Ben de binsem mi acaba Eva'nın yanına şuraya? Eva beni de gezdirir misin? Eva bir dakika, basma gaza. Tamam bekle bir gaza basma. Aa, ben gelecektim yanına. Eva gaza basmasaydı ben gidecektim ama süresi bitti. Dostum. Açılmıyor mu? Ben yardımcı olayım mı sana? Bir şey söyleyeyim mi? Çok yakıştı bu araba sana ya. Eva bay bay yapalım ya şu güzel arabalara. Bay bay araba. Eva gayet güzel kullandın. Hadi gel bakalım. Şimdi gidiyoruz. Başka oyuncaklara mı gidiyoruz? Nereye gidiyoruz hiç bilmiyorum ya. Bakalım. Efendim canım.
Son.
Son mu?
Son son.
Ben mi seçeyim?
Yine Turan.
Trambolinde ne yapacaksın? Trambolinde her zaman oynuyorsun.
Ya.
Böyle bir Luna Park'a gelmişiz. Bakar mısınız neler var? Şuna bakalım mı? Merak ettim. Gel bakalım. Binemiyoruz ama yine de bakalım. Ay renklere bakın. Kırmızı, turuncu, mavi. Bak bunun içine oturuyorsun. Sonra var ya burada çıldır. Eva bak. Bu ne renk? Bu ne renk? Bu ne renk? Turuncu. Bu ne renk? Bu ne renk? Bu ne renk? Blue yani mavi. Bu ne renk? Bu ne renk? Bu ne renk? Yellow. Bu ne renk? Bu ne renk? Green. Hangisini sevdin? Pembe. Ben de e, hepsini sevdim ya. Aa, önlerinde fareler varmış. Bak. Önlerinde fareler var. Bu bunun poposuna kadar yaklaşmış. O kadar yakınlaşmışlar. Çünkü çarpışmışlar galiba. Doink yapmışlar bunun burnuyla. Değil mi Eva? Hadi gidelim bakalım.